Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere hukuk fakültesine girmek için kaç net gerektiğini somut verilerle anlatacağım. Biliyorsunuz hukuk okumak isteyen binlerce öğrenci var ama herkesin hedefi farklı. Kimi en iyi üniversitelere girmek isterken kimi de sıralamasına göre en uygun fakülteyi seçmeye çalışıyor. Bu videoda Galatasaray Üniversitesi Hukuk Fakültesine ve Erzincan Üniversitesi Hukuk Fakültesine giren öğrencilerin netlerini karşılaştıracağız. Aradaki farkı görünce gerçekten şaşıracaksınız. Ayrıca hukuk kazanmak için nasıl bir strateji izlenmesi gerektiğinden de bahsedeceğim. Eğer sen de hukuk okumak istiyorsan videoyu sonuna kadar izle ve hangi seviyede olduğunu belirle. Hazırsan hadi şimdi başlayalım. Öncelikle şunu söyleyelim. Hukuk fakülteleri arasında ciddi bir sıralama farkı var arkadaşlar. En yüksek puana girilen okullarla daha düşük puanlı okullar arasındaki net fark sanıldığından çok daha fazla. Şimdi bunu iki örnek üzerinden inceleyelim. Öncelikle Galatasaray Üniversitesi Hukuk Fakültesi netlerine bakalım. Bu üniversiteye geçtiğimiz yıl son sıradan yerleşen öğrenci TYT Türkçe'de 38, Sosyal'de 17, Matematik'te 39 ve Fen'de 9 net yaparak toplam 103 nete ulaşmış. AYT'de ise Edebiyat Sosyal 1'de 36, Matematik'te 31 net yaparak toplamda 67 net yapmış. Genel toplamda bu öğrencinin neti 170 ve OBP'si 96. Yani Galatasaray Üniversitesi Hukuk Fakültesini kazanmak için gerçekten çok yüksek netler yapmak gerekiyor. Peki daha düşük bir sıralamayla Erzincan Üniversitesi Hukuk Fakültesine giren bir öğrenci nasıl bir performans göstermiş? Bir de ona bakalım. Bu öğrencimiz TYT Türkçe'de 31, Sosyal'de 18, Matematik'te 8 ve Fen'de 7 net yaparak toplam 64 nete ulaşmış. AYT'de ise Edebiyat Sosyal 1'de 35, Matematik'te 7 netle toplamda 42 nete ulaşarak genel toplamda 106 netle Erzincan Üniversitesi Hukuk Fakültesine son sıradan yerleşmiş. Aynı zamanda devlet üniversiteleri arasında da son sıradan yerleşen öğrencinin netleri bunlar arkadaşlar. O yüzden hukuk kazanmak istiyorum diyorsanız kendinize en az bu netleri hedef olarak koymalısınız. Ayrıca bu öğrencinin OBP'si de 90. Biliyorsunuz OBP yapacağınız netler üzerinde etkili. Sizin OBP'niz daha yüksekse birkaç net düşük, OBP'niz düşükse de birkaç net yüksek yapmanız gerekebilir. Kendi OBP'nize göre bunu belirleyebilirsiniz. Bunun dışında gördüğünüz gibi üst düzey bir hukuk fakültesi için matematik netleri çok önemli. İki öğrenci arasında matematik netleri arasında büyük bir fark var. Bir tanesi TYT matematikte 39 net yaparken diğeri 8 net yapmış. AYT kısmında ise biri 31 net yaparken diğeri sadece 7 net yapmış. Bu net farkını da göz önünde bulundurarak kendine şu soruyu sorabilirsin. Ben hangi hukuk fakültesine uygunum? Eğer matematik netlerin yüksekse daha üst düzey fakülteleri kazanmak için önünde bir engel yok. Ama ben çok üst düzey bir beklenti içinde değilim, hukuk kazanayım diyorsan da zaten yapmam gereken netler ortada. Kendinize ona göre bir strateji belirleyip sınava kadar olabildiğince bu netlere ulaşmaya çalışın. Evet sevgili arkadaşlar, bugün sizlerle hukuk fakültesine girmek için kaç net gerektiğini detaylıca inceledik. Gerçek öğrenci netleriyle yaptığımız bu analiz sana yol gösterecektir diye düşünüyorum. Peki sen hukuk fakültesi düşünüyor musun? Hedefin hangi üniversite? Yorumlara yaz. Birlikte değerlendirelim. Ayrıca bu tarz içeriklerin devamı için kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Çalışmalarında başarılar diliyorum.